Ediyor.
Evet, Çağla ile yeni bir gün devam ediyor. Yeni konuğumuzla birlikteyiz. Göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Sultan Kaya Ünsal bizlerle beraber. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Göz sağlığımızı konuşacağız ama tabii ki son dönemin gündem konusu korona olduğunda ve göz hassasiyeti de söz konusu.
Evet.
Elinizi gözünüze sokmayın gibi şeyler de duyuyor oluyoruz.
Evet.
Koronavirüs gözlerden tesir edilir mi ya da gözler üzerinde herhangi bir belirtisi var mıdır?
Evet, şöyle söyleyeyim. Koronavirüsün yaklaşık olarak son dönemde bildirilen vakalardan direkt olarak bir göz başlangıcı yok ama konjonktivit yapıyor.
Ne demek o yani?
Özellikle ne demek? Kırmızı göz. 100 kişinin 1 ila 3'ünde kırmızı göz rahatsızlığı yapabiliyor.
Hı.
Bu önemli.
Hı hı.
Ellerimizi gözümüze sürmeyeceğiz. Zaten bunu hepimiz biliyoruz.
Evet. Evet.
Artı gözlerimizi de korumamız lazım.
Değil mi? Biz hep ağzımıza burnumuza aslında maskeyle.
Bu ne demek? Evet. Maskeyi takıyoruz ama karşıdan biri öksürüp hapşurduğunda o damlacıklar eğer gözünüze gelirse oradan da bulaş oluyor ve en son çıkarılan yayınlarda bu vaka sayıları belirtilmiş gözden bulaşılı şekilde.
Evet.
O yüzden mutlaka gözümüzü de korumamız lazım.
Hı hı.
Kalabalık ortamlara girdiğinizde en azından bir gözlük takmak bunda bir bariyer olabileceği bildirilmiş.
O bile aslında değil mi?
Özellikle bu dönemde kontak lens kullanılmaması. Çünkü kontak lensle beraber batma, yanma, elimizi sürekli gözümüze temas ettirme hissi daha fazla.
Hmm. Bana sanki kontak lens korurmuş gibi geldi bir yandan da.
Değil, aslında tam tersi.
Tam tersine.
Özellikle bu son dönemde işte hem bizim Oftalmoloji Derneğimiz, Amerikan ve Avrupa Oftalmoloji Derneği'nin yayınları bu şekilde. Kontak lens yerine gözlük takın. Gözlük çünkü en azından bir bariyer oluşturabilir.
Hı hı.
Ve damlacık yolundaki bu geçerken o damlacıklar gözünüze gelmesin diye özen gösterin. Evet, maskeyle kapatıyoruz ağzımızı burnumuzu ama göz açıkta. O yüzden gözlere dikkat edeceğiz.
Evet, ona da dikkat etmemiz gerekiyor.
Gözleri de korumamız gerekiyor.
Yaşadığımız dijital çağda şu anda sürekli hepimiz aslında nereden bakarsanız ekran başında çok uzun zaman geçiriyoruz. Göze zararları neler?
Evet. Hele şimdi artık hepimiz eve kapandık. Evdeyiz, çocuklar da evde.
Daha uzun zaman geçireceğiz ekranların karşısında.
Dijital aletler elimizde. Mavi ışık çok önemli, tehlikeli bizim gözümüz için. Ne demek bu? Sürekli olarak göze yakın bir şekilde mavi ışığa maruz kaldığımızda özellikle göz kuruluğu, batmalar, yanmalar, kızarıklıklar çocuklarda bile çok fazla oluyor.
Tabii.
Eller gözlerde çocukların sürekli ki bu ortamda hiç istemiyoruz.
Hı hı. Ovuşturuyorlar. Hı hı.
Kaşıntı yapıyor, alerji yapıyor. Sonrasında tabii sürekli maruziyetle beraber lenste yaşlanmalar, katarakta doğru gidişler, sarı noktada özellikle sarı nokta hastalıkları, çünkü oksidatif stresi arttırıyorsunuz. Sürekli olarak bir mavi ışık maruziyeti oradaki yapıları bozmaya başlıyor.
Hı hı.
O yüzden çok önemli.
Hı hı. Ne yapabiliriz?
Dijital çağda
Yani bu zararlardan nasıl korunabiliriz?
özellikle 20 dakikada bir 20 saniye karşıya doğru uzağa 6 metreye bakacağız.
Farklı bir yere bakmak.
Ya kalkıp bir hareket edip belki pencereyi açıp şöyle bir dışarıya bakmak.
Önemli, mutlaka yapmalıyız. Mavi ışık filtresi olan gözlükler kullanabiliriz veya bilgisayar ekranına bunu ya da cep telefonu ekranında programlar var. Bunları indirebiliriz.
Evet, var var.
Çocuklarda çok önemli. Lütfen aileler hani süre sınırlaması yapsınlar. Yani kontrolü kaybediyor çocuklar çünkü onu bilemeyebiliyorlar. Saat sınırlaması yapılması gerektiğini.
Mutlaka yapılması, en azından ara verilmesi gerekiyor değil mi?
Evet, ara verilmesi gerekiyor.
Peki yaş ilerledikçe oluşan göz hastalıklarına şöyle biraz bakalım.
Evet, şimdi yaş ilerledikçe bütün vücut yaşlanıyor. Ne demek bu aslında? Bizim proteinlerimiz artık bozulmaya başlıyor. Bozulmaya başladıkça da gözde ilk başta ortaya çıkan işte katarak en sık duyduğumuz, artı göz tansiyonu. Göz tansiyonu, sarı nokta hastalığı ve kuru göz
Ya bunlar yaş ilerledikçe kaçınılmaz sonlar diyebilir miyiz?
gibi. Evet, özellikle tek tek ele alırsak mesela katarak hastalığı nedir? Katarak hastalığı göz içerisindeki merceğin saydamlığını yitirmesi.
Nedir?
Buradaki o proteinlerin bozularak o saydam tabakayının bulanarak artık bizim görmemizi engellemeye başlaması. Tabii ki hastalıklara eşlik edebilir, bazı kullandığımız ilaçlara eşlik edebilir. İşte dediğimiz gibi dijital aletler bile bunu hızlandırabilir. Göz tansiyonu ise göz tansiyonu göz içerisindeki göz basıncının artması ve bu nedenle de arkadaki göz sinirine bası yaparak göz sinirinin harabiyete uğraması. Aslında bir sinir harabiyeti var ortada. Çok tehlikeli, geri dönüşümsüz ve körlüğe neden oluyor.
Ay, nasıl oluşuyor peki?
Katarak öyle değil mesela.
Kimlerde görülüyor bu? Göz tansiyonu.
Glokom hastalığı, göz tansiyonu özellikle eskiden çok bağdaştırmazdık ama kilolu insanlar, diyabeti olanlar, işte hipertansiyonu olanlar.
Allah Allah.
Yani sizin zaten vücudunuzda bir kronik hastalığınız varsa, inflamasyon yüksekse işte o gözünüzdeki göz içerisindeki o sıvı sirkülasyonunu da bozduğu için göz tansiyonuna neden oluyor. Göz içindeki sıvı doğru düzgün dışarıya atılamıyor. Atılamayınca da göz sinirlerine zarar veriyor. Yine biz diğer hastalık sarı nokta hastalığı. Çok önemli. Sarı nokta hastalığında da yine aynı şekilde tam gözün görme noktasına biz sarı nokta diyoruz. Buradaki damarlar bozulduğu için özellikle damarlardaki harabiyet artınca oradaki atık maddeleri dışarı atamıyor göz. Orada birikmeye başlıyor ve baktığınız yerin tam orta kısmında simsiyah bir görüntü kaybı. Bu da kötü, körlüğe neden oluyor. Çok üzücü ve hani ileri dönemlerinde tedavi şansı neredeyse olmayan bir rahatsızlık. Biz sadece işte bazı yöntemlerle ne yapabiliyoruz? Görüntüyü büyütebiliyoruz, görüntü kalitesini arttırabiliyoruz ama %100 tedavi etmek gerçekten çok zor. O yüzden erken tanı çok çok önemli.
Önemli. Biraz önce protein deyince hemen bu göz hastalıklarından korunmak için beslenmenin öneminden biraz bahsedebiliriz o zaman. Öyle değil mi?
Evet, beslenme çok önemli. Göz zaten vücudumuzun dışında bir organ olarak düşünmüyoruz. Yani sanki şey gibi oluyor işte biz besleniyoruz evet ama sadece vücudumuza faydalı değil, gözlerimiz için çok önemli. Sağlıklı beslenmedeki kasıt şu, özellikle sebze ağırlıklı beslenme, sağlıklı yağ tüketmek, özellikle omega 3 alımı, Yine yeşil yapraklı sebzeler bizim için çok çok değerli. Artı işte yine omega 3 kaynağı olarak bitkisel olarak ceviz tüketebiliyoruz.
Hı hı.
Diğer taraftan lutein içeren yumurta bizim için çok önemli sarı nokta hastalığı için.
Hı hı. Hep havuç denir.
Havuç, evet, A vitamini ama mesela yumurtayı es geçmemek lazım.
Hı.
Asıl görme noktasındaki görme kalitesini arttıracak şeylerden biri. Tabii sağlıklı su tüketimi önemli. Neden? Çünkü kuru göz hastalığı direkt olarak su tüketimiyle de alakalı.
Su içelim.
Su içeceğiz muhakkak.
Ben bir içeyim.
Evet, bol su tüketimi, sağlıklı yağ tüketimi, bol yeşillik. Et konusunda da çok yoğun olarak et tüketimi önermiyoruz. Çünkü aşırı kırmızı et tüketimi yine sarı nokta hastalığını hızlandırabiliyor.
Öyle mi?
Evet, o yüzden daha çok beyaz et, balık tercih edilebilir.
Tercih edilmeli. Hı hı.
Yapacağımız sağlıklı beslenme zaten tüm vücut için faydalı olacağı için.
Aynı zamanda da göz sağlığı için de önemli.
Göz sağlığı işte nedir? Diyabet olmadınız, hipertansiyonunuz yok.
Hı hı.
Otomatik olarak nedir? Göz tansiyonundan da korundunuz.
Korunuyoruz.
Kataraktınız geç başlayacak.
Sarı nokta görülmeyecek belki.
Sarı nokta görülmeyecek. Aynı şekilde, evet. O yüzden zaten siz göz sağlığınızı korurken aynı anda da vücut sağlığınızı korumuş oluyorsunuz.
Korumuş oluyoruz aslında, hepsi bir bütün baktığımızda.
Evet, aynen öyle.
Şimdi özellikle son olarak akıllı lens teknolojisindeki son gelişmeleri biraz konuşalım.
Evet, şimdi kataraktan bahsettik az önce.
Hı hı.
Katarak hastalığı sonrası biz işte ameliyat.
Tedavisi nasıl oluyor onu da anlatalım dilerseniz.
Evet. Katarak hastalığında biz ameliyat ediyoruz. Aslında katarak şu açıdan yüz güldürücü, tedavisi olan bir hastalık. Hani az önce bahsettiğim göz tansiyonu sarı noktada zorlanıyoruz ama kataraktı temizlediğimizde oraya bir mercek koyduğumuzda görüntü aynen geri geliyor.
Evet. Dediniz.
Bu çok güzel bir şey.
Evet, evet.
Özellikle de son teknoloji olarak akıllı lensleri biz kullandığımız zaman biz gözlüksüz olarak yakını, ortayı, uzak mesafeyi rahat bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı.
Hatta eskiden katarak ameliyatı olup şimdi yine akıllı lens taktırmak isteyen kişiler olursa onlar için de artık yeni lensler üretilmiş durumda.
De olabilir.
Yani akıllı lenslerin yeni versiyonları da artık piyasaya çıkmış durumda.
Hı hı.
O yüzden biz özellikle gözlük kullanmak istemeyen, işte katarak tedavisini yaptırdıktan sonra rahat bir şekilde yaşamak isteyen hastalar için akıllı lens tedavisini öneriyoruz.
Peki astigmatı olan hastalarda akıllı lens kullanılıyor mu?
Evet, astigmatı olan hastalar için de özellikle bizim torik dediğimiz akıllı mercek türevleri var. Yani astigmatı da aynı anda düzeltebiliyoruz.
Hı. Kalıcı akıllı torik lens. Değil mi?
Evet, kalıcı akıllı torik lens.
Nedir bu? Hangi alanlarda kullanılıyor? Kimlere uygulanıyor?
Evet, şimdi özellikle bir katarak ameliyatı sonrası. İki, yüksek derecede miyopi astigmatı ya da hipermetrop astigmatı olan hastalarda eğer biz lazerle tedavi edemiyorsak yine bu akıllı lenslerin torik olan türlerini tercih edebiliyoruz.
Hı hı.
Bu özellikle 40 yaş öncesi de olabilir, 40 yaş sonrası da olabilir. Yani yüksek numara ve Astigmat tedavisinde başarıyla kullandığımız lensler.
Avantajları neler peki?
Avantajı ömürlük olması.
Güzel.
Biz onu taktığımız zaman ömür boyu sizinle beraber bozulmuyor. O yüzden büyük avantaj. Yani sonrasında tekrar çıkarıp takma, işte herhangi bir değişiklik yapma ihtimalimiz yok. Ömürlük olması en büyük avantajı. Tabii yine gözlüksüz yakını, ortayı ve uzak mesafeyi gösterebilmesi de avantajlarından biri.
Avantajları. Kimlere uygulanabiliyor, kimlere uygulayamıyorsunuz gibi bir şey var mı?
Evet var. Özellikle eğer göz hastalıkları varsa, az önce bahsettiğim sarı nokta hastalığı, göz tansiyonu, ileri evre hastalıklar, işte korneasında bulanıklıklar olan hastalara biz akıllı lens uygulamıyoruz. Özellikle ya katarakta olabilir ama gözün diğer kısımları sağlam olacak, temiz olacak. Yani o optik yüzey temiz olacak ki siz oraya lensi koyduğunuzda gelen ışık doğru bir şekilde kırılıp görme noktasına düşebilsin. Mantık o şekilde. O yüzden hastanın diğer göz kısımlarının muayenesi çok önemli.
Çok çok önemli.
Zaten biz ameliyat öncesi birçok tetkik yapıyoruz bunun için. Korneadan retinaya kadar bütün ara tabakaları inceleyip ona göre kararımızı veriyoruz.
Peki bu ameliyat sırasında hasta bir şeyler hissediyor mu? İyileşme süreci nasıl? İki gözü aynı anda mı yapılıyor bu operasyon? Biraz ondan bahsedelim. Seyircilerimizin içi rahatlasın yani eğer yaptırmayı düşünenler varsa.
<laughs> Evet. Lokal anesteziyle yapıyoruz. Lokal anestezideki kasıtımız yani hastayı uyutmuyoruz. Ya ama hani hastanın özel durumları varsa tabii ki genel anestezi alabilir ama bu genellikle lokal anesteziyle yapılan bir ameliyat. Ne demek? Hatta topikal anestezi, yani damla anestezisiyle biz hastalarımızın gözünü uyuşturuyoruz. Yani o eskiden düşünüldüğü gibi iğne vesaire yok.
Evet.
Lokal anestezi altında konuşarak yaptığımız bir ameliyat. Ameliyatın yaklaşık ortalama süresi 5-10 dakika kadar sürüyor. Aynı andaki gözü ameliyat etmiyoruz. Genellikle tek tek ameliyatlarını yapıyoruz. Yani ikisini farklı günlerde yapmayı tercih ediyoruz.
Tercih ediyorsunuz.
Ameliyat sonrası da zaten hemen ertesi gün hasta görmesine başlıyor.
Evet.
Yani elinde zaten kontrole geldiğinde hasta cep telefonunu okuyarak <laughs> geliyor, bakarak geliyor.
Geliyor. Ha, çok güzel.
Evet, o çok keyifli oluyor bizim için de, hasta için de.
Hasta içinde.
Evet, evet, çok büyük mutluluk.
Peki glokom tedavisi nedir?
Evet.
Nasıl olur?
Glokom göz tansiyonu, tekrar göz tansiyonu hastalığı. Yani göz içi sıvısının artarak basıncını arttırıp gözün arkadaki göz sinirini harap etmesi. Tedavisinde biz öncelikle damlalarla başlıyoruz. Göz damlaları eğer yetmiyorsa artı yanına lazer tedavileri yapıyoruz. Lazer tedavileri de yetmiyorsa en son ameliyatlar. Ameliyatlarda da yine şantlar kullanılabiliyor. Birçok yenilikler var. Hani basit aparatlar takılıp o sıvı dışarıya atılmaya çalışıyor. Ya da sadece işte gözün bazı Pencereler açarak gözün içerisinden o sıvıyı dışarıya atmaya çalışıyoruz. Çünkü buradaki olay göz sıvısı gözün içine hapsoluyor. Aslında dışarı çıkması gereken, damarlar tarafından alınıp tekrar gözün içerisine salgılanması gereken sıvı bir yerde işte o hastalıklardan, inflamasyondan, hücrelerin bozulmasından dolayı dışarı doğru kendini atamıyor. Atamayınca da gözün içinde birikiyor.
Evet.
O yüzden çok çok önemli. Hücre düzeyinde o kadar zor bir rahatsızlık ki hani böyle onu tedavi etmesi, yok etmesi, hastanın gerçekten bu konuda bilinçli ve çaba sarf ediyor olması lazım. Özellikle sağlıklı beslenme çok çok önemli. Göz tansiyonu hastalarına üstüne basa basa söyleyeceğim şey.
Bir tanesi glokom dediniz, diğeri de sarı nokta hastalığı dediniz. Şu an sarı nokta hastalığının tedavisindeki yeni gelişmelerden de biraz bahsedelim.
Evet, sarı nokta hastalığı söylediğim gibi görme noktasının tam orta kısmında bir karanlık oluyor dedim. Biz bunların görüntünün yerini değiştirerek ve görme kalitesini yükselteceğimiz tedaviler uyguluyoruz. Makrovizyon tedavisi şu son dönemde özellikle uyguladığımız tedavi. Bu tedaviler özellikle çok çok az gören, yani artık yaşarken işte günlük ihtiyaçlarını yapamayan hastalarda çok büyük faydalanım ve artık onların hani yeni böyle şöyle oluyor. Siz yaptığınızda tedavi hasta görmeye başladığında yani o kadar mutlu oluyor ki sanki yeni görmeye başlamış gibi.
Ya yeni doğmuş gibi oluyor değil mi? Ne kadar önemli.
Evet, yani bu çok büyük bir mutluluk. Tabii bizim için gerçekten hani bunları yapmak, bunları seçmek önemli. Yani hangi hastaya, hangi pozisyonda bu tedaviyi uygulayabileceğinizi bilmek önemli. Yani öncesinde muayeneler, hangi hasta seviyeleri, yani göz sarı noktanın hangi seviyesinde bunu yapacağınız, öncesinden muayene etmeden bunları bilebilmek çok zor. Çok soru geliyor işte, bana olur mu, şöyle olur mu? Hastayı görmeden net bir şey söylemek gerçekten mümkün değil.
Mümkün değil, doğru da değil yine aynı zamanda.
Yani biz çünkü öncesinde testler yapıyoruz. Evet, o testlerde hastanın görmesi artıyorsa biz bu tedavi uyguluyoruz ki görme kalitesi artıyor ve hasta daha rahat görmeye başlıyor.
İyi görmemizi engelleyen diğer faktörlerden bir tanesi de göz kapağı aslında değil mi? Göz kapağının aşırı düşüklüğü.
Evet.
Onunla ilgili neler yapıyorsunuz şu anda? Mesela ameliyatsız bir göz kapağı estetiği şu anda söz konusu mu?
Evet, yani şöyle, göz kapağı eğer çok fazla aşağıya doğru inerse tabii ki görme alanımızı kapatır.
Tabii.
Görme alanını kapattığı zaman da görme kalitesi bozuk olduğunda yine günlük yaşantımızı etkiliyor.
Kapatıyor.
Eğer çok ileri seviyede değilse biz ameliyatsız göz kapağı estetiği uyguluyoruz. Plazma enerjisi uyguluyoruz. Ama evet, nokta nokta yakan enerjiden, ama eğer ileri seviyedeyse, yani artık deri aşağıya doğru düşmüşse onda cerrahi uyguluyoruz.
Bu nokta nokta olan değil mi? Hı, yakan.
Yani plazma enerjisi onda yeterli kalmayabiliyor.
Peki hemen son olarak no touch, yani göze dokunmadan lazerden biraz bahsedelim.
No touch lazer tedavisinde biz miyopi, hipermetropi, astigmat tedavisi yapıyoruz. Ne demek bu? Yani hasta gözlük kullanmak istemiyor. O yüzden hastanın buradaki numaralarını tedavi etmiş oluyoruz. No touch lazerde göze dokunmadan Bir kesi yapmıyoruz.
Yapılan. Hı hı.
Sonrasında bir bıçak kullanmıyoruz. O nedenle hızlı bir şekilde tedavisini yapıp hastayı günlük yaşamına uğurluyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Beraber mutfağa geçelim sevgili Özgür ve Talha'nın yanına. Zannedersem artık hamurumuz makineden çıkmaya hazır hale getirdi. Şöyle bir görelim nasıl hazırlanıyor makarna. Bu makineler çok güzel gerçekten ama yani çok keyifli.
Evet, derecede.
Daha önce çocuklarımla beraber de yapma şansım olmuştu. Şöyle bir göstersin arkadaşlarım yakından.
Tabii.
Ve makarnalarımız da neredeyse hazır gibi. Bir bademli ıspanaklı çorbamız vardı. Ve bir de pancardan hazırladığımız makarnamız da hazır.
Evet, pancardan. Pancarlı fettuccine ve vegan pesto sos.
Vegan pesto sos, yani içerisinde parmesan peyniri olmadan fıstık veya fındık kullanabilirsiniz demişti. Bugün fındık kullanıldı. Eminim çok çok lezzetli oldu. Aynı zamanda çok da güzel görünüyor. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Biz yayınımızın sonuna geldik efendim. Yarın yine aynı saatte görüşmeyi umut ediyoruz. O ana dek lütfen kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.